Hanımlar beyler herkese merhaba, ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. Bugün 22 Nisan 2013 günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem gününün ilk canlı yayında sizlerle birlikteyiz. 13.02 saatlerimiz şu anda. Ve arkadaşlar analizlere Euro dolar paritesi ile başlıyoruz. Euro dolar paritesine baktığımız zaman. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir durum söz konusu Euro dolarda görmüş olduğunuz gibi dün geceki beklentimiz kısa vade için neydi? 30.45'lerin altında kalındığı sürece geri çekiminin devam edeceğinden bahsetmiştik sizlere. Hatta şöyle analizimizi de ekranımıza alalım hemen. Beraber kontrol edelim. Şunu da kapatalım. Fazlalık yapmasın. Evet arkadaşlar, öncelikle kısa vade için düşünenler için söylemiştik. 30.45'in altında 30.25 ve 29.95'e kadar geri çekilmenin devamını bekliyoruz demiştik. Ancak yukarıda 30.45'in altında kalmazsak 30.77'nin üzerinde 31.08, 31.28, 31.59'a kadar hareketin devamını bekleyebiliriz diye de bahsetmiştik. Genel beklentimiz aşağı yöndeydi. Ve arkadaşlar 30.77 civarlarının bakın üzerinde 1-2 saat, 2 saat boyunca üst üste kalmayı denesene bakın şöyle bir barlara tekrar. Kapanışın bir tanesi 75 seviyesinde, diğeri 73 seviyesinden gerçekleşti. Buradan da geri çekilmeye yaklaşık 43 pip civarlarında geldi. 30.45'in altında bakın saatlik bir kapanış yaptık. Hatta görüyorsunuz aşağı doğru bir miktar daha öncelikle 30.25 sonrasında 29.95'e kadar bir geri çekilme bekliyorduk ama şu bar bakın yine tekrar üzerine bir kapanış yaparak bu hedefi şu an için geçerli olmadığını bize söylüyor ama yine de arkadaşlar aslında aşağı doğru hareket etme potansiyelimiz yine daha kuvvetli olacak. Şu anki görünüme baktığımızda Euro dolar paritesi için özellikle 30.77'nin altında. Bu hafif hareketler bence düzeltme hareketi, yani 77'nin üzerine çıkmadığı sürece bu hareket ancak bir düzeltme olarak kalacaktır. Sonrasında geri çekilmenin devam etme potansiyeli kuvvetli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Euro dolar için 30.45'e şu an için hala dikkat diyoruz. Geri çekilme potansiyelimiz hala daha fazla. Zaten uzun vade içinde dün gece yapmış olduğumuz analizde haftalık grafiklerde oluşan bir obodan bahsetmiştik. Bunu da özetler bittikten sonra sizlerle paylaşacağım.
Biraz daha detaylı olarak analiz edeceğiz. Şuradaki bölge, şuradaki bölge ve yine arkadaşlar aynen şuradaki bölgenin bir omuz baş omuz formasyonu oluşturma potansiyelinin oldukça kuvvetli olduğunu ve buradan başlayan geri dönüşün devamının gelirse öncelikle 1.27.50 civarlarına, 27.50'nin de altında yine daha farklı hedeflere geri çekilmenin devam etme potansiyeli kuvvetli arkadaşlar. Buradaki 26.51 sanmıyorum burada tutunsun artık 27.50'nin altına inerse. Çünkü bu durumda arkadaşlar 23'lere doğru bir hareket başlayabilir. Dediğim gibi birazdan değineceğiz bu haftalık grafiklerde oluşan duruma da sabah saatlerindeki canlı yayında zaten bahsedeceğimizi de dün gece paylaşmıştık sizlerle hatırlıyorsanız. Evet, Euro dolar için beklentimiz şu anda bu yönde. Sterlin dolara hemen bakalım arkadaşlar. Sterlin dolarda ilginç bir şekilde aşağı hareket konusunda bir isteksizlik var ama bence bu hareketi yapacak. Özellikle ne demiştik? 53'ün altında kaldığımız sürece geri çekilme devam demiştik. Bakın 53 neresi? Şu bölgeler arkadaşlar. Buranın altında aşağı hareket beklentimizi koruyoruz. 52'nin de altına inmeye başlarsa zaten 51.85 ilk olarak, sonrasında 51.30'lara kadar geri çekilmenin devam etme potansiyeli kuvvetli. Bunu da söyleyeyim. Yaklaşık olarak 78-80 pip civarlarında bir geri çekilme daha yapma potansiyeli var. 70 pip en azından şu 52'nin de altına inersek hala söz konusu arkadaşlar. Çok kısa vadeli çalışanlar için 52.73'ü bir direnç olarak kabul edebilir miyiz derseniz ben çok fazla tavsiye etmem. Zaten 53.00 arasında yaklaşık 27 pip var. O yüzden ben 53.00'ı direnç olarak kabul etmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Sterlin dolarda da beklentimiz aşağı yönde 53'ün altında kalmamız durumunda. Ancak beklemediğimiz bir şekilde yukarı doğru hareket gerçekleşirse 53.28, 53.62 ve 54.16 yine şablonlarda bahsetmiş olduğumuz seviyeler karşımıza çıkacak. Genel görünüm şu anda bu yönde arkadaşlar. Bu küçük bir düzeltme olabilir. 52.70, 53 civarlarına kadar, sonrasında tekrar geri çekilme ile karşılaşma potansiyelimiz var. Sterlin dolarda da geri çekilme potansiyelimiz hala biraz daha kuvvetli gibi duruyor şu an için. Altına baktığımızda ise 1400'lerin üzerinde yukarı hareket demiştik. Bakalım. Çok güzel, 1418.97, 1428.25. Buranın da üzerine bir doğru hareketler var şu anda. Hatta son 7 dakika içerisinde arkadaşlar şu hareket gerçekleşti. 7 dakika içerisinde bakın şöyle yaklaşık 120 pip civarlarında bir hareket gerçekleşti. 1443.28 biliyorsunuz arkadaşlar. 28.25'in üzerindeki hedefimiz. Bakalım buraya ulaşabilecek miyiz? 1443.28 seviyesindeki hedefimize 1428.25'in üzerinde kaldığımız sürece buraya ulaşma potansiyelimiz hala var. Ama tekrar söylüyorum, orta vade için Hala bir düzeltme hareketi bu. Trend aşağı olmaya devam ediyor arkadaşlar. Trend aşağı olmaya devam ediyor. Bunlar sadece düzeltme hareketleri, arkasından yine sert satışlarla karşılaşma potansiyelimiz var. Sadece bu düzeltme nereden gelecek bunu görmemiz gerekiyor. 1400'lerin üzerinde bir kere kesinlikle aşağı hareket beklentisi içerisinde olmamakta fayda var diye düşünüyorum hala. Tamamdır. Altın içinde şimdilik bunu söyleyebiliriz. Bakalım ne olacak. Ve gelelim dolar TL'ye arkadaşlar. Dolar TL içinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Sabah saatlerindeki şablonlarda da size bahsettik. Bunu oklarla gösterdik. 79.50'nin üzerinde yukarı hareket beklentimiz var diye. 1.80'lerin üzerinde 80.23'e kadar ulaştık. Sonrasında 80.40'ları gördü ama burada bir direnç yok arkadaşlar. Muhtemelen bu hareket şöyle bakın 80.70'lere kadar bir yukarı tepkisini verecek. Buranın da üzerine çıkarsak bir 90 piplik bir harekette 81.60'lara doğru hareketi devam ettirebiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Yine Merkez Bankası'ndan tutanaklar açıklanabilir bu hafta. O yüzden yine sert hareketlere sebep olabilecek bir karar çıkma potansiyeli var ama ben bu potansiyelin çok kuvvetli olduğunu düşünmüyorum. Zaten geçen hafta sürprizi yaptılar. Ekstra yeni bir şey olacağını sanmıyorum. Ama yine de dikkatle takip etsinler dolar TL ile uğraşan arkadaşlar. Yani yönümüz hala 79.50'nin üzerinde yukarı olmaya devam ediyor. Tamamdır. Bunu söyleyebiliriz. Özetler şimdilik bu kadar. Soru cevap kısmına geçeceğiz. Biraz daha şu Euro dolardaki haftalık grafiklerde neye dikkat etmeliyiz? Buna bakacağız. Bu omuz boş omuz gerçekten gerçekleşme ihtimali ne durumda? Bunu şöyle bir inceleyelim hep beraber sizlerle. Ama öncelikle canlı yayın kaydını durduralım ki özet kısımlarını